Babaanne, ablam ve Puli ile birlikte çarşıya gidebilir miyim?
Çarşıda görecek ne var ki hiç anlamıyorum. Gitmenize gerek yok. Gereksiz insanlarla dolaşmaktan ne anlıyorsun? Kocandan bir şey öğren. Ailemizin itibarını koruyor.
Ama babaanne, Puli'yi çarşıya götüreceğime söz verdim. Gitmezsem ayıp olur.
Sözünü tutmasan ne olur ki, dünyanın sonu mu gelir ha? Git. Gezip tozacağına git biraz iş yap. Hadi kızım hadi. Ay aksi bunlar zaten kafalarına koymuşlar. Gitmesine izin vermezsen Puli'yi eve çağıracak. Baksana Anandi. Pazara gidebilirsiniz. Ama erken dönün, gecikirseniz karışmam.
Peki babaanne.
Bana bak. Yengeni gördün mü? Ne yapıyor?
Bilmiyorum. Sabahtan beri onu hiç görmedim. Ama odasında olabilir.
Git hadi. Sana çay getirdim. İç hadi. Neden burada oturup Tanrı'ya dua ediyorsun? Bizimle birlikte aşağıda dua etmelisin. Evin içinde dua köşesi var. Adak adarsan ve içinde ışık yakarsan, evin içi her zaman mutlulukla dolar. Kendine dikkat et.
Moralin bozuk olduğu zaman hiç güzel görünmüyorsun. Rengin bile kaçıyor. Sen daha anne olmadın. O yüzden böylesin. Bir çocuğun olduğu gün anlayacaksın. Onun mutluluğunun senin için ne kadar önemli olduğunu göreceksin. Tanrı seni korusun kızım. Çayını soğutma.
Kesariya Balamu avo.